Sen de görüyorsun bak.
Sorun cevap.
Ya sen de görüyorsun Süleyman Soylu mesela bir istifa bir şey yaptı. En son biz Candaş'la yine canlı yayında bu gecenin bir yarısı beraberdik. Orada şöyle bir şey vardı.
12 Nisan gecesi. Hatırlıyorum.
Aynen. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a gayet böyle net bir şeyi vardı Sayın Süleyman Soylu'nun. Yani ben Sayın Cumhurbaşkanımızın her zaman yanındayım. Ona rağmen şu oldu, bu oldu falan diye. Şimdi bu metne bakıyorsun. Burada mesela bir Instagram'da açıklanması çok tuhaf bir şey. Sen ne düşünüyorsun bilmiyorum.
Hı.
Ama içeriğine baktığında da böyle Cumhurbaşkanı'na çok bir referans yok yani, biz bağlıyız her zaman şey yaparız gibi bir bağlantı yok yani, böyle kırgınlık var yani.
Yani öyle bir şey söylemesine Cüneyt, Berat Bey'in gerek yok herhalde. Zaten yani Tayyip Erdoğan demek Berat Albayrak <laughs> demektir. Berat Albayrak demek Tayyip Erdoğan demektir. Bunlar da aynı. Yani Berat Albayrak Tayyip Erdoğan'la sadakat göstermesi gibi öyle bir performansa ihtiyacı yok. Burada Candaş'ın dediğine geleyim. Senin dediğine de cevaplayacağım. Burada o söylediği mantıklı olabilir. Benim bir bilgim yok. Belki de yarın çıkacaklar. İşte çok güzel ikisi anlaştıklarını söyleyecekler. Ama ben bir yazar olarak yorum yaparak söylüyorum. İkisini de tanıyorum, yaptıklarını biliyorum, ekonomiye bakışlarını biliyorum. Ha, Başkan Erdoğan böyle de istifade etmiş olabilir. Yani farklı iki görüşü, birini Merkez Bankası'nda, birini Hazine Maliye Bakanlığı'nda bir koordinasyon gibi yapacaktır. Ama diyelim geldi Naci Ağbal, Ali Babacan usulü 6 baz puan, 6 puan faiz arttırdı. Abi bu Berat Albayrak felsefesine aykırı oldu.
Ya şimdi Rasim, niye sen de hep Berat Albayrak'ın yanından bunu savunuyorsun yani? Niye hemen şimdi Ali Babacan'la şey yapıyorsun ki yani?
Ben çünkü o felsefeyi doğru buluyorum.
O da sonuçta Naci Ağbal da Türkiye'nin en saygın, yani AK Parti'nin en azından saygın isimlerinden bir tanesi.
Hayır bak Babacan bak. Doğru.
Sen şimdi hep hemen Ali Babacan'a monte ediyorsun onu.
Hayır, hatta piyasacılar daha çok onu sever.
Bir anlamda itibarsızlaştırıyorsun şu anda yani.
Hayır ona yok. Ali Babacan bir kere itibarsız bir adam olarak görmemem lazım.
Hayır ama şu anda AK Parti nezdinde itibarsızlaştırıyorsun.
Ama bak şöyle bir şey var. Ali Babacan'da, Naci Ağabey, bak ben bir şey söyleyeceğim. Belki de hükümet diyecek ki kardeşim biz bu meşakkatli yola dayanamayız. 8,5 dolar olmasın. Bastıralım indirelim 6'ya. Bu bence yanlış. Bak hükümet bunu yaparsa, buradan senin yayından söylüyorum. Tayyip Bey de yaparsa yanlış. Kim yaparsa yapsın yanlış.
Bu senin fikrin mi, Berat Albayrak'ın fikri mi?
Efendim?
Bu senin fikrin mi, Berat Albayrak'ın fikri mi?
Bu benim fikrim. Şu ana kadar da Berat Albayrak'ın gösterdiği ekonomi performansı bu şekilde. Zaten Berat Albayrak devrimi dediğimiz olayı bak bunu ben değil Sözcü Gazetesi Ege Cansen yazdı. O yazıyı ben Twitter'a koydum. Ekonomide Berat Albayrak devrimi diye. Ama buna dayanmak kolay değil. Şimdi biraz ekonomik bir sorun bu tabii. Çünkü dolar çıktığı zaman elbette vatandaş şikayet ediyor. İthal mallar pahalanıyor. Yurt dışına gidişler gelişler zorlaşıyor. Bunları bu meşakkatleri çekmeden bir ülkenin büyümesi mümkün değil. Japonya'da parasını düşük tuttu. Almanya'da parasını düşük tuttu kalkınma dönemlerinde. Tayvan, Kore, bütün mucize dediğimiz ülkeler parası değersiz parayla kalkınmıştır. Yani yoksa öbür türlü Memleket ithalat cenneti olur. Ha buna katlanmak zor.
Peki Rasim, dediğin bu kadar doğruysa niye Berat Albayrak istifa etti? Senin dediğin bu kadar doğruysa tam tersi şu anda tam gazı verip gitmesi lazım yani şu anda. Ne oldu da istifa etti?
İşte orada benim gördüğüm kadarıyla bu yönde gidişat durdurulabilir mi? Yeniden o eski düzen döner mi? O ya da daha popüler deyimle faiz lobisi kazanır mı diyelim. Hadi gazeteci manşeti. Ben o kelimeyi kullanmıyorum ama buradaki esas hikaye o.
Ya Rasim yani ya nereden nereye geldin ya Allah aşkına ya.
Ben demiyorum ama onu. Bak benim
Sen şu dediğine inanıyor musun ya? Candaş sen inanıyor musun Rasim'in şu dediğine Allah aşkına?
ben Cüneyt %100 bak yüzde
Yine geldik bir faiz lobisi.